Arkalı parkımız da şey devam ediyor. Sadece şuraya bir halımız gelecek. Kaçırdık. Çocuklar için televizyonlarımız. Burası da çocuklar için bir eğitim merkezi. Tabii daha bunların giydirimleri vesaire yapacağımız, bizim desteklemesi gereken, hani bizim kendi kafamızda şeyler var, projeler var. Bunları uyguladığımız zaman çok daha farklı bir mekan olur.
Bilim Merkezi tamamlanma aşamasına geldi. Bilim Merkezi'nin alt katı ve üst katı Düzceli gençlerin ve çevre illerdeki gençlerin istifade edebilecekleri bir hale geldi. Bilim Merkezi'nin inşasında TÜBİTAK ile birlikte çalıştık. Bu vesileyle TÜBİTAK Başkanımız Profesör Hasan Mandal Bey'e teşekkür ediyorum. Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum.
Serkan Bey, Sayın Bakanım.
Burası temel bilimler. Neyi yapacak? Hepsini görecek herkes.